Koruma, aklama, cezalandır. Koruma, aklama, cezalandır.
Bugün bir kez daha kadınlar iş yerlerinde, okullarda, evlerinde, yaşadıkları her alanda gördükleri şiddeti mahkemelerde, hakimler önünde tekrar kanıtlama mecburiyetinde bırakılıyorlar. Biz burada kadınlar olarak bir kez daha şunu anlatmak istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi ile bir şekilde tartışmaya açılmaya çalışılan rıza, beyan meselesinin hiçbir şekilde bir erkeğin konuşabileceği, tartışabileceği bir mesele olmadığını söylüyoruz. altı bin iki yüz seksen dördü tekrar tartışmaya açarak kadınları koruyan mekanizmaları tekrar ortadan kaldırmaya çalışanlara diyoruz ki Hiranur Vakfı'ndaki altı yaşındaki çocuğun da rızası yoktu. Bugün iş yerinde çalışmaya çalışan, kendisini var etmeye çalışan arkadaşımızın da rızası yoktu. Ve onların beyanı esastır. Kadının beyanı esastır. Her iki elimizde, bütün ellerimizde te- tacizcilerin, tecavüzcülerin ve onu koruyan siyasilerin yakasında olacak. Bu işin peşini bırakmayacağız. Arkadaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Kadının beyanını koruyacağız. Kadın arkadaşlarımızla dayanışma içinde olacağız. Ve erkeğin dayatmaya çalıştığı bu itaatkar rejim biçimini de reddetmeye devam edeceğiz.
İş yerlerinde artan şiddet ve tacizlerde mağdur olan arkadaşların çekimser tavır sergilediği görülmektedir. Şikayette bulunulması durumunda idari ve adli girişimlere yönelik kurumsal bir prosedür izlemesi gereken iş yeri kurumsal kimliğini koruma amacıyla çoğunlukla olayı örtbas ediyor ya da şikayetçi veya failden birinin iş yerini değiştirerek sorunun çözdüğü, sorunu çözdüğünü düşünüyor. Failin değil, mağdurun cezalandırıldığı bu erkek devlet yargısı toplumsal yaşamın genelinde olduğu gibi iş yerimizde de erkeğin her türlü şiddetine açık hale gelmemize sebep oluyor.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bugün tam da böyle bir olaya ilişkin davada gerçek adalet istediğimizi bir kez daha haykırmak için buradayız. on dokuz yıldır Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde hemşire olarak çalışan arkadaşımız ameliyathane nöbetçisi olarak hastanede kaldığı gece aynı hastanede hekim olan S'nin cinsel saldırısına uğradı. Kadın arkadaşımız olayın ardından polisi arayarak şikayetçi oldu. S on iki Mart iki bin yirmi üç günü gözaltına alındı. Ancak ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Yedikule Hastanesi yönetimi bu olaydan sonra hastane itibarı diyerek yaşanan saldırının üstünü örtmeye çalışsa da biz Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak geçtiğimiz Mart ayında üst üste yaşanan şikayete dönüşmeyen durumları da içeren bir basın açıklaması yaparak bu yaşananları ve idarenin kadına yönelik şiddet karşısındaki tutumunu kamuoyuyla paylaştık.
O günden bu yana yapılan tek şey arkadaşımızın sürgün edilmesi. Davanın görüşülmeye başlandığı andan itibaren yaşananlar ise bildik yargılama halleri. Cinsel saldırının faili bu tür yargılama süreçlerinin tamamında tanık olduğumuz gibi arkadaşımızı suçlayıp itibarını zedeleyerek kararın kendi lehine çıkması için ithamlarda bulundu. Davanın görüldüğü Bakırköy yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı sanığa arkadaşımızın kendisine karşı koyup koymadığını, bağırıp bağırmadığını ve sanıkla flört edip etmediğini sormuş. Sanık S arkadaşımızın kendisine iftira attığını ve tüm yaşanan sürecin rızaya dayalı olduğunu, bir süredir aralarında duygusal bir ilişki olduğunu ileri sürmüş ve beraat istemişti. Tüm iddiaları boşa, boşa çıkarılmasına rağmen son görülen celsede savcı mütalasında sanığın beraatını istedi. Buradan kadına yönelik şiddet davalarında erkek yar- yargının başvurduğu yargılamanın kendisini şiddete dönüştüren tutumunu kabul etmediğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Kadınların cinsel saldırının faili erkekle tanışıklığı, cinsel saldırının olmadığı, rıza ile cinsel ilişki gerçekleştiği sonucunu doğurmaz. Cinsel şiddet kadınlar için en zor şikayete dönüşen ve tüm süreçlerde hem psikolojik hem de bedensel en zor başa çıkılabilecek durumken mahkemenin ve hastane yönetiminin mağdur suçlayıcılığını kabul etmiyoruz. Cinsel şiddet davalarında mağdurun davranışlarının suça gerekçe yapılamayacağını ve mağdurun dolaylı rızasından bahsetmenin kendisinin de bir suç olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Bugün burada bir kez daha bu ve bu gibi olaylarda iş yerlerinin, ilgili kurumların ve adli makamların gerektiğini yerine getirerek failleri cezalandırmasını istiyoruz. Suçların idari yönden önlenmesi bakımından ise altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun etkili bir biçimde uygulanmasını istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin iptali, şiddet ve tacizle mücadelede önemli bir araç olan İ L O'nun yüz doksan sayılı sözleşmesinin bir an önce imzalanmasını istiyoruz. Tacizin, mobbingin, şiddetin tüm biçimlerine karşı evde, sokakta, iş yerlerimizde mücadeleyi daha da yükselteceğiz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İ L O yüz doksan iş yaşamında şiddet ve taciz sözleşmesi imzalansın.
Sevgi.